Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden iki Eylül Cuma. Küresel piyasalarda kritik Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri öncesinde tepki arayışı izliyoruz. Wall Street'te dün gün içi dip seviyelerden yüzde ikilere varan alımlar yaşanırken, Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Asya borsaları bu sabah dengeli bir görünüm sergiliyor. BIST'te pozitif açılış bekliyoruz. Türkiye beş Y C D S primleri güne yedi yüz seksen beş baz puanda başlıyor. Dün trendin devamı açısından önemli ortalamalardan biri olan beş G hareketli ortalamasına geri çekilen BIST yüz endeksinde bugün ortalama üzerinde tutunma çabası izlenebilir. Takip edilmesi gereken destekler üç bin yüz kırk, üç bin doksan ve üç bin elli beş, dirençler ise üç bin yüz seksen ile üç bin iki yüz bandı ve üç bin iki yüz altmış. İçeride ajanda sakin. Euro bölgesinde üfe, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise istihdam rakamları takip edilecek. Üfe'nin yıllık yüzde otuz yedi virgül üç açıklanması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam artışı ise iki yüz doksan sekiz bin beklenmekte. İşsizlik oranının yüzde üç virgül beşte kalması, saatlik ücretlerde ise aylık yüzde sıfır virgül dört artış öngörülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ek olarak fabrika siparişleri ve dayanıklı mal siparişleri açıklanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.